Yeryüzünün ilk kavmi KURDLER ve konuşulan ilk dili Kürtçe. Soylu bir geçmişe sahip olan KURDLER, tarih boyunca önemli beylik ve imparatorluklara ev sahipliği yapmıştır. Bizler de yeryüzünün ilk kavmi KURDLER ve konuşulan ilk dili Kürtçe başlıklı makalemizde Kürt kavimleri ile Kürtçe dilinin önemi hakkında konuşacağız. Orta Doğu ve Kürdistan sınırları olmak üzere özellikle Asya kıtasının birçok yerleşim alanında Kürtlere ait bulgular mevcuttur. Örneğin surlar, kaleler, camiler, köprüler ve daha birçok tarihi yerler Mervanilerden, Medlerden, Eyyubilerden günümüze kadar kalmışlardır. Kürtlerin tarihi bu denli büyük bir geçmişe sahip iken günümüzde dahi yok sayılıp inkar edilmeleri kabul edilemez bir durumdur. Oysaki tarihe baktığımızda Osmanlı'dan ve ondan önceki dönemlerde Kürdistan'ın bir bölge ismi olduğu ve Kürtlerin resmi bir statüye sahip olduklarını görebiliriz. Cumhuriyetin ilanından sonra ne yazık ki Kürtlere karşı ırkçı tavırlar hız kazanmış ve Kürtler yok sayılacak duruma gelmiştir. Surlar, camiler, köprülerle dahi karşımıza çıkan bir topluluğu inkar etmek akıl kârı değildir. Yeryüzünün ilk kavmi KURDLER miydi? Nuh tufanıyla her birimiz için hayatın yeniden başladığını ve dünyaya yeni bir fırsat daha verildiğini artık hepimiz biliyoruz. Bu içeriğimizde ise Hazreti Nuh'un ve kavminin hangi dili konuştuğu hakkında incelemeler yapacağız. İnsanlık aleminin ataları olan ve Nuh'un gemisinde hayatta kalmayı başaran bu 80 kişi sizce hangi kavimdendi? Doğrusunu söylemek gerekirse aradan asırlar geçtiğinden ötürü bu konuyu %100 bilmemiz mümkün değil. Ama bu konuyla ilgili olarak doğulu tarihçi ve İslam bilginlerinin tespitlerine büyüteç tutabiliriz. Araştırmacı yazar ve gazeteci olan Faruk Arslan'ın aktardıklarına göre Ermeni tarihçi Midisi, Kürtçe tarihinin Hazreti Nuh ile başladığını iddia etmekte.
Yeryüzünün ilk kavmi KURDLER ve konuşulan ilk dili Kürtçe. Yine Kürtlerin tarihinin Hazreti Nuh tufanına kadar gittiğini ve Kürtçenin Hazreti Nuh ve kavminin konuştuğu en eski dil olduğunu iddia eden bir farklı kişi de Kütahyalı Türk seyyah Evliya Çelebi'dir. Evliya Çelebi, Seyahatname adlı yapıtında Nuh tufanından sonra kurulan ilk üç şehrin Şehri Nuh yani Şırnak, Cezire Botan, Cizre ve Miye Farqin, Silvan olduğunu anlatır. Hatta insanlık tarihinin Kürdistan'da başladığını kaydetmektedir. Evliya Çelebi'nin KURDLER hakkındaki yazıları. Evliya Çelebi'den Nuh ve konuştuğu dil hakkında deliller. Seyyah Evliya Çelebi, ölümsüz eseri Seyahatname'de Hazreti Nuh ve kavminin konuştuğu dilin Kürtçe olduğunu alttaki paragrafta şöyle ifade ediyor. Tufanı Nuh, imar olan şehri Cudi'dir. Andan kal'a i Sincar'dır. Andan bu kal'a i Mefarikin'dir. Ama şehri Cudi sahibi Hazreti Nuh ümmetinden Melik Kürdim 600 sene muammer olup Kürdistan diyarların geçtü güzar ederek bu mefarikine gelip abu havasından hazzedup bu zeminde sakin olup evladu ensabı gayet çok olup lisan-ı İbri'den indiyat, bir gayrı lisan-ı turrehat peyda etti. Kim ne İbri'dir, ne Arabi ve ne Parisi ve ne lisan-ı Der'idir ve lisan-ı Pehlevi'dir. Ana hala lisan-ı Kürdiyim derler. Bu diyar-ı mefarikinde peyda olup hala diyar-ı Kürdistan'da istimal olunan lisan-ı Kürt Hazreti Nuh ümmetinden Melik Kürdim'den kalmıştır. Ama vilayeti Kürdistan, Dağıstan-u Sengistan, biladı bipayan olmak ile 12 güne lisan-ı ekrat vardır. Kim birbirlerine elfazları ve lehçe-i mahsusaları mugayirdir. Kim niçesi birbirlerinin kelimatların tercüman ile anlarlar. Yanı sıra Evliya Çelebi, Kürtçeyi konuşan ilk atanın sadece Hazreti Nuh peygamber olduğunu değil, Hazreti Yunus peygamberin de Kürtçe konuştuğunu iddia eder. Seyahatname, lisan-ı ekrat, fesahatu belagat üzere tekellüm eder. Hazreti Yunus aleyhisselam diyar-ı Musul'da sakin iken Kürt lisanın söylemiş ola.
Ayrıca 20. yüzyılda yaşamış olan Pakistanlı ünlü İslam alimi Mevlana Ebu'l Ala el-Mevdudi 7 ciltlik Tefhimül Kur'an isimli eserinde Nuh tufanının Kürdistan'da gerçekleştiğini belirterek Kürtlerin tarihinin buradan başladığını yazar. Halen daha İngiltere'de yaşayan Iraklı arkeolog Profesör Doktor Abdullah Zehavi, Kürdistan, Cudi Dağı çevresinde ve Şırnak'ta yapılan çalışmalarda çivi yazısıyla ve Kürtçe yazılmış Guti plaketleri bulmuştur. 2 yıl süren titiz çalışmanın ardından tüm bilgiler 1984 Ocağı'nda Mısır'ın resmi gazetesi El Ahram'da Hazreti Nuh'un gemisinin durduğu dağ başlığıyla yayınlandı. Tüm bulgularsa bir İngiliz bankasında muhafaza ediliyor. Ayrıca Kürtlerin tarihinin insanlığın ortak atası Hazreti Nuh ile başladığını ileri süren ve Kürtçenin dünyada konuşulan tüm dillerin kaynağı olduğunu iddia eden batılı bilim adamları da var. Elbette ilk satırlarda dediğimiz gibi bu görüşlerin ve bulguların mutlak doğru olduğunu iddia etmek güç. Öte yandan bu görüşleri ortaya atan isimlerin tamamı birikim sahibi ilim adamlarıdır ve bu kişiler Kürt değildir. İslam tarihinde Kürtlerle ilgili bazı gerçekler. Yeryüzünün ilk kavmi Kürtler ve konuşulan ilk dili Kürtçe. Yazımızın devamında İslam tarihinde Kürtler hakkında bilgilere yer vereceğiz. İslam dininde Arapların soyu Hazreti İsmail'e, İsrailoğullarının soyu ise Hazreti İshak'a dayanır. Bu durumda Hazreti İbrahim Arap ya da Yahudi olmayabilir. Öte yandan Arapların ve Yahudilerin kökeni yakın yüzyıllara dayanır. Söz gelimi İbrahim Peygamber 4000 yıl kadar önce yaşamıştır ve bu dönemlerin kaynaklarını incelediğinizde Araplar ve Yahudiler geçmez. Kürt kavmi ise milattan önce 3000'den kaldığı sanılan Sümer yazıtlarında adı geçen kavimlerdendir. Bu durumda Kürtler Araplardan ve Yahudilerden daha eski zamana yayılır. Öte yandan İbrahim ismi Arapçada değil, İbranice'de değildir. İbrahim ismi Kürtçe midir? Hazreti İbrahim Harran'da doğmuştur. Yani Hurri Kürtlerinin hüküm sürdüğü Kürt anavatanı topraklarında. Öte yandan Hazreti İbrahim mağarada doğarak büyümüş olabilir.
Hazreti İbrahim Kürt müdür? İbrahim isim incelemesi İbrahim. Bra kelimesinin heceleri Kürtçe kardeş demek, him Kürtçe büyük taş, kaya demek. Ayrıca Kürtçe'de bu isim halen daha Brahim olarak telaffuz edilmektedir. Hazreti İbrahim'in eşinin adı Sara'dır. Sara, Kürtçe'de soğuk anlamına gelir. Araplar ve diğer kavimler İbrahim ismini daha sonra duydularsa ve eğer İbrahim peygamber Kürt ise, Kürtlerin içinde bu ismi taşıyan kişiler de bulunmalıdır. Böylece Hazreti İbrahim Kürt müydü sorusuna da bir cevap verdiğimizi düşünüyoruz. Gudiler Kürtlerin atalarıydı ve İbrahim peygamberden önce Gudi kral listesinde İbranum olarak geçen kral adları bulunuyor. Burada ismin hece açılımı Bra kardeş, Num yeni şeklindedir. Öte yandan Hazreti İbrahim'in ateşe atılması olayında kullanılan mancınığın icadını yapan kişi de bir Kürttür. Ayrıca hepimizin bildiği gibi onu ateşe attıran kralın adı Nemrut'tur. Nemrut ismi ise Kürtçe'de Nemir'dir ve ölümsüz manasına gelir.